Killjoy kırk. Evet.
Sayı sayı. Çok iyi round beyler, elinize sağlık lan.
Elinize sağlık.
Gekko çok iyi molly'ydi kanka, çocuk yukarı çıktı ama.
Evet, bayağı iyi molly.
Evet evet.
Ben zaten onun için attım ya.
Çok kanka böyle zeki adamları seviyorum, anladın mı?
Güzel güzel. B tarafına ben de destek
Eline sağlık.
Evet.
atayım. Eyvallah.
Mal gibi böyle şey de yapabilirdi. Cross da koyup ölebilirdi, anladın mı yani?
Evet evet. Evet.
Ultim geliyor, zorlayalım burayı.
Sağ olun Batu, Batu sağ olun.
Helal.
Tam orada oradan.
Burada burada.
Körledim, oyna.
Üstü.
Yapmışsın.
Kör.
Çok iyi flash lan.
Helal nice.
Vallahi seni sevdim ha. Yemin ederim sevdim seni kanka.
Ne sağlık olsun.
Çok iyi oynuyorsun lan.
Eyvallah kanka.
Kanka osuruk demen lazım, osuruk.
Sen de kanka. Sen de.
Vallahi az önce adamı Prem'e ne dedim biliyor musun?
Osuruk.
Dedim amına seni övdük kanka karşılıklı Prem'le.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Vay amına kodumun adamı.
<laughs>